Merhabalar, Konya Koyuncu Jeep Bayisi'nden satış danışmanı Ferhat Oker ben. Bugün sizlere aramıza yeni katılan sekseninci yıl serisi olarak adlandırılan aracımız hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Aracımızda ilave donanım olarak bulunan teknoloji paketi bulunmaktadır. Teknoloji paketimizle beraber üç yüz altmış derece kamera görüntüsü, anahtarsız ayak hareketiyle otomatik açılabilen bagajımız, kör nokta yardımcımız ve arka trafik algılama sistemi gelmektedir. Aracımızın diğer standartlarında ise çift renk opsiyonumuz, anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma, anahtarsız kilitleme gibi opsiyonlar bulunmaktadır. sekseninci yılda bizi en çok heyecanlandıran kısım yine torpido kısmında sürücüleri karşılamaktadır. Torpido kısmında ise tamamen yenilenen ekranımızla beraber aracımızın içerisine detaylı olarak baktığımızda bizleri yeni bir şekilde karşılayan torpido kısmı, tamamen dijital ekranlar, kablosuz şarj özellikleri, adaptif cruise kontrol gibi daha öncesinde de araç donanımlarımızda bulunan opsiyonel donanımlar aracımızda standart olarak sunulmaktadır. Daha detaylı bilgi için sizleri bayimize bekliyoruz. İyi günler diliyorum.